Bolu'daki bütün köyleri geziyorum. Büyüklerimi ziyaret ediyorum. Fotoğrafını çekiyorum. Sizlere bir hatıra bırakıyorum.
Sağ ol.
Abimizin gençliği maşallah. Lakabına layık bir abimiz.
Evet.
Mustafa abi çok güzel ya.
Öyle. O zaman öyleydi.
Evet. Hediye edeyim olur mu? Çerçeve yapayım. Sizlere hediye edeyim. Bu çerçevenin yanına da onu koyarsınız.
Tamam çocuğum. Tamam yavrum.
Tamam.
Çok güzel olur. Hatıra bırakırım ben size. Olur mu?
Tamam çocuğum. Tamam yavrum.
Sağ ol.
Tamam.
Hı hı.
Sağ ol canım.
Tamam.
Tamam.
Mustafa abi çekiyorum. Mustafa abi.
İyi falan.
Pala Mustafa abi bak bakalım beğenecek misin?
Sağ ol. Oo.
Güzel mi? Ayşe yenge bak bakalım sen de.
Oo, teşekkür ettim.
Rica ederim. Ne demek?
Tam köylü kıyafetiyle.
<laughs> Evet.
Çok iyi olmuş.
<laughs>
Derdim var dert üstüne, cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne.